Teknoloji dünyasındaki yenilikler hız kesmiyor. Şimdi bimeks'in üç yeni ürünüyle ilgili bilgi almak üzere bimeks'ten Harun Deliktaş'la birlikteyiz.
Asahi'nin yeni çıkan bir ürünün önündeyiz. Bu ürün hem cep telefonu, hem e, M P üç player, hem PlayStation, hem e, P D A gibi cihazları direkt üzerine içerisinden çıkan aparatlarıyla monte ettiğiniz takdirde sesini size dinletebiliyor.
What would you do to get to me? What would you say to have your way?
H P'nin Core iki Duo işlemcili ve Core iki Duo iki gigahertz işlemcili bir notebook.
Yani çift çekirdekli işlemci anlamına geliyor.
Hem çift çekirdek, evet çift çekirdek işlemcili, iki gigahertz, e, iki gigabayt RAM'i var, yüz yirmi gigabayt hard diski var, iki yüz elli altı megabayt ekran kartı var. D V D writer'ı double layer ve light scribe. Nedir bu double layer ve light scribe? Double layer, D V D'nin hem ön yüzüne hem de arka yüzüne baskı yapılabilmesi demek.
Yeni bir standart.
Evet, bu da normalde dört buçuk gigabaytlık bir, e, kayıt yapılabilirken artık sekiz buçuk gigabaytlık bir veri aktarımı yapabiliyorsunuz D V D'ye. Light Scribe denilen özellikle, e, Light Scribe uyumlu bir D V D ya da C D aldığınız takdirde üzerine lazerle, e, resminizi bastırabiliyorsunuz. Kapak yapabiliyorsunuz. Yani C D'nin üzerine direkt. Entegre olarak bir nokta üç megapiksel kamerası var. Direkt üzerine dahili olarak bir kamera var. Hafıza kartı okuyucusu var, beşi bir arada. E, ve aynı zamanda uzaktan kumanda özelliği de var.
Uzaktan kumandayı ne için kullanıyoruz?
Müşterilerimiz, e, film izlemek istedikleri takdirde, müzik dinlemek istedikleri takdirde uzaktan kumandasıyla hiç notebook'un yanına kadar gelmeden müziğin sesini açıp kapatabilir, filmini izleyebilir. Creative'in web, web kamerası. Bu kameranın özelliği bir nokta üç megapiksel çözünürlüğü var. E, çözünürlük, piksel dediğimiz şey biliyorsunuz nokta demektir. E, yani bir milyon üç yüz bin tane noktayı, e, görüntünün içerisine sığdırabilen bir kamera. Aynı zamanda bu kamerada hareket dedektörü var. Genelde hani çocuklarını bakıcıya veren müşterilerimiz oluyor ve merak ediyor, acaba akşama kadar ne oldu? <laughs> Haklı olarak merak ediyorlar. Şimdi bu kamera belli bir yere sadece bakmıyor, sabit değil. Ee, evin içerisinde bir hareket gördüğü takdirde hareket dedektörüyle kamera hareket ediyor ve tamamen görüntüyü çekiyor, hareketli nesneyi çekiyor. İsterlerse bilgisayarlarına kayıt yapabilirler, isterlerse de internet üzerinden izleyebilirler.
Anet bugün Türkiye'nin en büyük sanal topluluklarından biri. Anet haber gruplarında edebiyat, sağlık, kültür, alışveriş, bilgisayar programcılığı gibi onlarca farklı konu başlığı altında binlerce kişi görüş alışverişinde bulunuyor. Anet haber gruplarıyla ilgili bilgi almak üzere Anet Genel Müdürü Baki Günay'la konuştuk.
Şu anda Türkiye'deki ilk e, haber grupları zaten biz varız yani. Bizden başka bu, bu şekilde haber grubu olarak e, başka bir I S P yok. Şu anda kırk bin yakın üyemiz var. Yaklaşık iki yüz tane konu başlığımız var. Ve bu her gün daha da artmakta. E, yani aslında Türkiye'nin sanal e, gündemi anet üzerinde e, yaşadığını söyleyebiliriz yani bu konuda. E, daha da geliştirme düşünce projelerimiz var. E, yakında zaten Anet'in e, arayüzü de değişecek. Bu konuda zaten e, kullanıcılarımız da bizim ne konuda değişikliklerimizi görebilecekler yani. E, anet nokta com nokta tr e, sayfasına girdikleri vakit neler yapması gerektikleri orada zaten tek tek yazıyor. Bu konuda e, web sayfamız her kullanıcıya yol gösterebilir. Yani orada istediği iki yüz tane ana konu başlığımız var. Burada kendine uygun bir e, konu başlığını seçiyor ve her sabah bir tartışma veya istediği bir konuda bir yardım olduğu vakit bu konu uzmanları zaten Anet'in e, web sayfasındaki konu başlıklarına üyeler. Buradan e, kendilerini e, bir sorularına cevap bulabiliyorlar. iki yüze yakın konu başlığı var. Burada balıkçılıktan tutun dağcılığa, bilişimden tutun e, gazeteciliğe, kültür, edebiyat o kadar çok var ki kullanıcılar mutlaka girip bakarlarsa kendilerine uygun bir konu başlığı bulacaklarına inanıyorum ben yani.
Microsoft'un uzun zamandan beri beklenen yeni işletim sistemi Vista hem son kullanıcılar hem de profesyoneller için yepyeni özellikler ve uygulamalarla birlikte geliyor. Vista'yı daha etkin kullanmak isteyenlere yönelik Windows nokta net magazin dergisinin genel yayın yönetmeni Cenk Tarhan tarafından yazılan Windows Vista adlı kitapta bu süreçte Pusula Yayınlarından çıktı. Bu kitapta Windows Vista'yı sisteminizde kurmayı, ayarlarını yapmayı öğrenecek, günlük kullanımda sunduğu seçeneklerin tek tek farkına varacaksınız. Karşılaşılabilecek sorunlara çözüm getirmeyi hedefleyen bu kitap, Windows Vista'yı kullanırken bir numaralı başucu kaynağınız olacak.
Sanal alemdeki rehberiniz Teknolojik'ten bu haftalık bu kadar. Teknolojinin bugüne kadar yayınlanan tüm bölümlerini w w w nokta tekno tire lojik nokta t v adresinden izleyebilirsiniz. Programımızla ilgili görüş ve önerilerinizi info et tekno tire lojik nokta t v adresine bekliyoruz. Bilgisayar ve internet dünyasındaki en son gelişmelerle haftaya tekrar buluşmak üzere.
Rising up, Back on the street. Did my time, took my chances. Went the distance, now I'm back on my feet. Just a man.